Ama siz normal dualarınızı Allah'ım diye yapıyor her türlü duayı, günlük hayatınızdaki her türlü duayı en güzel ifade edebileceğiniz dil hangisi ise onunla yapabilirsiniz. Bütün dilleri bilen bir kişiyle konuşuyor, bir varlıkla affedersiniz konuşuyorsunuz.
Peki bu ezoterik ritüellerde siz de burada çok fazla anlatmak istemediniz. Bunlar hep böyle gizli ve belli tarikatlara mensup kişilerin mi katılabileceği ritüeller?
Şimdi şöyle, her dinin umuma açık yönü vardır, hususa açık yönü vardır. Bu Peygamber Efendimizin vaazlarında, sohbetlerinde herkesi toplayarak camide sohbet ettiği durumlar var. Ama metinlerde görüyoruz. Mesela akşam namazından sonra Hazreti Ali ile bir odaya girdikleri ve 5 saat çıkmadıkları özel konuşmalar da var. Huzeyfetül Yemani isimli bir arkadaşına verdiği bazı bilgiler var, bir başkasına vermiyor. Mesela tek bir örnek ne gibi? Münafıkları tanıma sanatı. Sadece Huzeyfe'de var. Halife Ömer'e dahi, Hazreti Ömer'e dahi verilmiyor bu bilgiyi. Hazreti Ömer diyor ki, ben halifeyken kimin cenazesi gelirse camiye Huzeyfe'ye bakardım. Adeta Huzeyfe'yi dikizlerdim. Eğer Huzeyfe kılıyorsa o Müslümandır. Ben de kılardım. Ama Huzeyfe kılmayıp geri dönüyorsa ben de geri dönerdim. Bakınız, halife olmasına rağmen bu bilgiye sahip değil. Çünkü özel bilgiler. Herkesi de ilgilendiren bilgiler değil. Bunun gibi başka bilgiler de var. Yani mesela Kur'an'ın bazı manalarının anlatılması konusunda işte Kur'an'ın 7 batını vardır, 7 boyutu vardır. Bu 7 boyutun bazı 3 boyutu, 4 boyutu birçok kişiye verilmiştir, bildirilmiştir. Ama 7'si birden sadece İbn Abbas ve Ali'ye verilmiştir mealinde sözler var. Çok ilginç mesela bir ayet bugün işte meal yazan, Kur'an'ı tercüme ettiği iddiasında olan çok değerli ilahiyatçı hocalarımız bulunmakta. Öyle ayetler var ki bunları açıklamakta nasıl açıklayabildiklerinize tabii bakmak gerekiyor. Çok zor ayetler var. Açıklanabilecek, çok kolay açıklanabilecek ayetler olduğu gibi anlaşılmasında bir hayli fırın ekmek yenecek ayetler var. Bu Elif, Lam, Mim, Yasin gibi şifreli ayetleri kastetmiyorum. Onlar zaten ayrı şifreler. Hurufu mukatta denilen ayetlerdeki sırlar ayrı bir şey. Yani Cenab-ı Allah niye böyle bir şey koymuş? O da bu müfessirlere sormak lazım. Yani niye bir surenin başına 3 tane harf koyuyor? Elif diyor, Lam diyor, Mim diyor mesela. Neden? Yani bunu sadece artistik bir şey için mi Cenab-ı Allah oraya koydu? Elbet bir hikmeti var. Hiçbir şey boş değil. Hiçbir şey boşuna yaratılmış değilse bunun da bir sebebi olsa gerek. Onlar bir kenara, ama öyle ayetler var ki mesela bunlardan bir tanesi 7 kat semayı yarattım, ve onun mislini yeryüzünde yarattım. Bunlar jeolojik ve atmosferik katmanlar değil. 7 kat sema ve 7 kat arz yarattım ve ikisi arasında iş inip çıkmada. İş, emr, emrullah, yetenezzelü emr beynehunne. Ayet böyle geliyor. İş ikisi arasında inip çıkıyor. Ne demek iş? Emrullah ne demek? Allah'ın emri ne demek? Ya bunu anlatmaları gerekiyor eğer bir tefsir yazıyorsa bir kişinin. Orada tabii ki tamamen linguistik olarak emr kelimesi iş demektir. Şu şekilde deyip geçmektedirler. Allah yedi kat semayı ve yedi kat arzı yarattı. Düblümanı bu. Yani şöyle düşününüz, bir katman açıyorsunuz. Açtığınız zaman ikisi arasında sürekli inip çıkan bir şey var. Allah'ın işi ikisi arasında inip çıkmada deyip geçiyorlar. Şimdi bu ayetin manasını sahabe tam anlayamadığı için Halife Hazreti Ömer dönemi Hazreti Ömer'e gelip soruyorlar ve Hazreti Ömer diyor ki ben de bu bilgiye sahip değilim. Ama peygamberden şunu işittim, İbn Abbas içinizde bu 7 kat Kur'an bilgisine, mana bilgisine sahiptir. Seb'atı butun deniyor. Gelin ona gidelim soralım. Uzun bir hikaye. Hazreti İbn Abbas'a gidilir, amcazade Peygamber Efendimizin. Ona gidip sorulduğunda İbn Abbas'ın verdiği cevap çok enteresan. Evet, bana bu ayeti anlattı. Fakat bu ayetin manasını, o emrin ne olduğunu size anlatacak olsam bu kafa, bu gövdede durmaz diyor ve anlatmıyor. Yani öldürürsünüz beni veya anlamazsınız diye tercüme edebileceğimiz bir tepkide bulunuyor. Demek ki herkese açıklanmayan, açıklanamayacak yönler de bulunmakta. İşte bu açılardan baktığımız zaman vahiy bir peygambere iniyor. Fakat peygamberin onu anlatması alıcıların kapasitesine göre çeşitlilik arz ediyor. Peygamber Efendimizin can ciğeri olan Hazreti Hamza'yı öldüren, Hind'in emriyle öldüren, öldürüp ciğerini, yüreğini cesedinden çıkarıp dişleyen Vahşi Müslüman oluyor daha sonra. Şimdi Müslüman oluyor, Peygamber Efendimizin hemen arkasında saf tutuyor. Peygamber Efendimiz onu gördüğü zaman diyor ki tamam Müslüman oldun, kendini kurtardın.
Uzaktan.
Hemen seni baş tacı edecek değil, seni gördüğüm zaman hala Hamza'yı hatırlıyorum. Şöyle biraz uzak dur bakalım.
Şöyle biraz uzak dur. Yani mescidin en arka saflarından başla seyri sülüke. Zaman içerisinde terakki elde edersen ön saflara doğru geçersin mealinde bir şey söylüyor. Şimdi burada derecelenme olduğunu görmekteyiz. Peygamber Efendimizin yakın arkadaşları var. Ehli beyti var. Sahabenin içerisinde de dereceler var. Bugün hadis ilmiyle meşgul olanlar bilirler. Ashab-ı Bedir, yani Bedir'e katılmış olan sahabe ile Bedir'e katılmamış olan sahabe arasında fark vardır. Mesela bir hadis nakledilirken denilir ki şu zat Bedir ashabındandır. Yani Bedir'e katılmıştır. Dolayısıyla sağlam bir kişidir anlamında. Veya bir kişinin noksanlığını göstermek anlamında şu hadisi şu kişi naklediyor ama maalesef o Bedir'e katılmamıştır. Bedir'de yok. Yani bir eksi hanesi bulunmaktadır. Bir insan değerlendirmesinde bulunurken bu sahabe bile olsa. O açıdan verilen, inen bilgiyi zaten bilginin kendisi de Kur'an-ı Kerim'de biz ilmi derecatin, dereceli verdik. Yani ilim herkese seyyanen, otomatik olarak eşit bir şekilde verilmedi. O ilmin peygamberlerin anlayacağı dereceler var. Yani sadece peygamberlerin açılım katmanları var. Peygamberlere tabi velilerin açılım katmanları var ve ondan sonra sair, yani geri kalan insanların anlayış düzeyleri bulunmakta. O açıdan bir kişinin önce dış kapıdan, yani sarayın dış kapısına gelmesi, sonra dış kapıdan bahçeye girmesi, bahçedeki patikayı, yolu izleyerek iç saraya gelmesi ve sarayın kapısında ben geldim deyip oradaki bekçiye kaydını gösterip buraya kadar geldim dedikten sonra beklemeye alınması, bekleme neticesinde de huzura kabulü. Nasıl bir imparatorluk sarayında gerçekleşen protokol ise bunun dikey haline getiriniz, tasavvuf budur.
Evet. Tasavvuf, ya şunu merak ediyorum, bilmiyorum meseleyle hiç ilgisi var mı ama mesela hep merak ediyorum. Hani insanlar farklı ya, işte insanı kamil, işte bir de herhangi sıradan biri. Hani secde etmesini buyuruyor şeytana. O da insana secde etmiyor.
O da ilginç bir noktadır.
O da çok ilginç bir nokta.
Şeytana Allah bana secde et demedi. Yani şeytan diyor ki ben sana secde ederim. Şeytan ateist değil.
İnsanı kabul etmiyor değil mi? Ona secdeyi.
O çok çok enteresandır. Selefi arkadaşlarımızın anlamakta zorlandığı bir nokta bu. Onlar zannediyorlar ki şeytan Allah'a secde etmekle mükellefti ve etmedi. Hayır. Şeytan Allah'a secdede bir şüphesi yok. Yani şeytan Allah'ı kabul eden bir varlık.
Şeytanı şeytan yapan hususiyeti anladığımız noktada tasavvuf ilmi başlıyor zaten. Allah şeytana Adem'e secde et dedi. Hangi Adem? Adem hakiki, insanı kamilin aslı. Tasavvufa göre ilk insan, ilk madde, prima materia, hakikatül Muhammediye. Onun mertebesini
Şimdi hakikati Muhammediye'di. O zaman hani bizim bu işte yeryüzünde, gerçi onun da hani 7. nesil olduğunu söyleyenler de var ama hani Hazreti Adem, Hazreti Havva filan, o bildiğimiz o Hazreti Adem değil secde etmediği.
değil. Hazreti Peygamber Efendimiz diyor ki ben peygamberdim, daha Adem'in hamuru karılmamıştı. Daha Adem ortada yoktu, ben peygamberdim diyor. Şimdi dikey tarih, yatay tarih farklıdır. Peygamber Efendimizin dikey tarihi tasavvuf ilminin konusudur. Yatay tarihi siyer ilminin konusudur. Kaç tarihinde Abdullah ve Amine'den hangi coğrafyada doğdu ve nerede vefat etti? Hangi yemekleri yedi? Ayakkabı numarası neydi? Hangi savaşları yaptı? Bunu da bileceğiz tabii ki. Yani bilmemiz gerekiyor. Fakat bunu bildiğimiz zaman, mesela Peygamber Efendimiz tirit kebabını çok severdi. Bu hadis kitaplarında yer alan bir hadistir. Güzel bir bilgi. Tirit kebabını severmiş.
Hatta karpuzu sevmediği filan söylenir
Gibi. Yani şöyle bir şey size sorayım. Ben Müslüman değilim, siz Müslümansınız. Sizin peygamberinizi tanımak istiyorum. Pelin Hanım bana peygamberinizi anlatır mısınız dediğimde siz bana benim öyle bir peygamberim var ki bu peygamber tirit kebabını çok severdi diye başlayabilirsiniz.
diye başlamam tabii ki.
Öyle bir bilgi var çünkü. Yani bilginiz, o bilgi var.
Yani bilmem, peygamber hayatında en detay bilgi tabii de bu
Evet, yani peygamberi tanımlamak için, tarif etmek için sadece bu bilgi yeterli midir?
değildir tabii ki.
O zaman peygamberin yani ilm-i nübüvvet denilen hakikatine yönelik bilgilere de sahip olmamız gerekiyor. O ilim dalıyla da meşgul olmamız gerekiyor siyerin yanında.
Hı hı.
Siyer bize onun zahir tarafını göstermekte. Yani peygamberin bedenli hayatını bize göstermekte. Ona dair de zaten ihtilaflar var.
Ama mesela hala Cebrail'le ne yaşadıklarını bilmiyoruz Miraç meselesinde, değil mi?
Yani çok işte enteresan bir nokta. O çok kırılma noktasıdır, çok önemli bir noktadır. Şeytanın Adem'e secde etmek istememesi, yani hakikati Muhammediye secde etmemesinde kullandığı delil Aristocu mantıktır.
Hı hı.
Diyor ki sen onu topraktan yarattın, ben ise Ateş kökenliyim.
Yani
Ateş topraktan üstündür. Ben ondan üstünüm. Ben 104 kitabı ezbere biliyorum. Yani ben bilgiliyim, ben profesörüm, benim 40 tane doktora tezim var gibi.
Gibi.
Aynı mantık süreci.
Yani acaba şey düşündüm, böyle insana secde etmemesi acaba orada evet insanı kamil de var ama böyle çok zayıf, hani zavallı, günahkar ya da ne bileyim işte kavrayamayan, düşük düzeyli falan. Hani insan oğlu böyle zaaflarıyla birlikte hani acaba insanı yani böylesi de var, böylesi de var. Şimdi ben hani secde edersem buna da mı edeceğim falan gibi mi düşünerek?
Allah yarattığı o varlığa, bu kadar noksan sıfatlara sahip olan bir varlığa secde etmesini istemezdi herhalde. Yani bu böyle bir talepte bulunmak Allah'a yakışmaz. Yani Allah öyle bir varlığın önünde secde etmesini istedi ki şeytanın veya meleklerin çok üstünde bir varlık kategorisi. Onu yani secde etmek demek onun otoritesini kabul et anlamında. Yani secde et, ibadet secdesi anlamında değil bu. Bir şeyin önünde prestijde bulunmak, onun otoritesini kabul etmek demektir.
Hı hı.
Ona eyvallah, yani tekke tabiriyle boyun büküp eyvallah demektir. Çünkü şeytandaki gurur çok önemlidir. Yani ilim adamlarının en büyük problemi bu nefsaniyet problemidir, gurur problemidir. Bunu maalesef hiçbirimiz kolay kolay telafi edemiyoruz. Çünkü sahip olduğumuz bazı özellikler,
Ama bu bizim imtihanımız.
imtihanımız ve
Çünkü sonuçta bunu da Allah koyuyor insanın içine.
yani her şey zaten yaratılmış alemde her şey Allah'tandır. Ama sen o terkipte oynamalar yaparak bunu negatif hale getirebiliyorsun. Yani mesela şehvet, Allah'ın bize vermiş olduğu bir meleke. Siz bunu Allah'ın istediği doğrultuda kullandığınız zaman eski metinlerde şehvetten şecaate, yani cesarette doğru bir geçiş söz konusu. Ama siz şehvet duygularını hayvani bir kanalda salt, sadece, tabii salt, sadece ve sadece cinselliğin normal ve verilmiş halini kastetmiyorum.
Yani seksüel bazda mı diyorsunuz?
Çizgi dışı ve farklı kullanım alanlarına doğru gittiğinizde o verilen güzel bir emanetin sui istimali, yanlış kullanımı neticesinde yanlış sonuçlara varabilmektesiniz. Yani Allah kainatta her şeyin en iyisini vaz etmiştir. Zaten kötülük yoktur bu anlayışta. Yani kötülük yaratılmamıştır. Şimdi